Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza imam bayıldı tarifi ile geldim. Klasiklerin dışında ben bu tarifi badem ekledim. Gerçekten çok yakıştı, çok güzel bir lezzet kattı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Bu arada videomu izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki tariflerimden de haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu tıklayarak haberdar olabilirsiniz. Diyerek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben bu tarif için mor patlıcan kullanıyorum. Mor patlıcan siyaha göre biraz daha acısı az olan patlıcan. Siz dilerseniz siyah patlıcanla da yapabilirsiniz. Patlıcanlarımı önceden yıkayarak hazır etmiştim. O uzun sap kısımlarını biraz kısaltalım ama asla tamamen kesmeyelim. Bu tarifin en büyük özelliklerinden biri de o sap kısmının kalması. Kenardaki yaprakları alarak alacalı bir şekilde soyalım. Ve genişçe bir kasenin içerisine alalım. Patlıcanların acısı çıksın diye üzerine bolca tuz serpelim ve üzerini geçinceye kadar soğuk su ilave ederek yaklaşık on beş dakika kadar bu şekilde bekletelim. Patlıcanlarımızın acısı çıkarken biz de bademleri ıslatalım ki daha rahat soyalım. Bir çay bardağı bademi genişçe bir kasenin içerisine alalım ve üzerine bir su bardağı sıcak suyu ilave ederek yirmi yirmi beş dakika kadar bekletelim. Acısı çıkan patlıcanlarımızı süzelim ve havlu kağıt ile iyice kurulayarak kızgın ateşte kızartalım. Yağınızın çok kızgın olması gerek arkadaşlar. Eğer az kızdırdığınızda içerisine patlıcanlarınızı attığınızda patlıcanlar yağı daha fazla çekecektir. Bu da yemeğinizin çok yağlı olmasına neden olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca sıcak yağ bırakın patlıcanlarınızı. Arkalı önlü hafifçe kızartalım ve yine havlu kağıt serdiğimiz servis tabağına patlıcanlarımızı alalım ki fazla yağını süzsün. Evet, patlıcanlarımız fazla yağını süzerken biz de bademlerimizi soyalım. Gördüğünüz gibi sıcak suda bekletince o kadar kolay soyuluyor ki neredeyse kendiliğinden soyuluyor diyebilirim.
Bademleri de soyduktan sonra artık iç harcımızı hazırlayabiliriz. Bir tavanın içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edelim ve kabuğunu soyduğumuz bademlerimizi ekleyerek bir iki dakika kavuralım. Kavrulan bademlerin üzerine piyazlık doğranmış iki adet soğanı ilave ederek hafifçe yumuşatalım. Yumuşayan soğanların üzerine bir adet kapya biber, iki adet de yeşil biber ilave ederek jülyen şekilde doğranmış arkadaşlar. Dilerseniz yemeklikte doğrayabilirsiniz. Birazcık kavuralım ve iki diş doğranmış sarımsağı ilave ederek bir iki dakikada sarımsakla kavuralım. iki adet küp küp doğranmış domatesleri de ilave ederek yumuşayıncaya kadar pişirelim. Yumuşayan domateslerin üzerine de tuz, karabiber ve kırmızı biberden oluşan baharatları ekleyerek yemeğimizi lezzetlendirelim. Doğramış olduğumuz yarım demet maydanozu da ilave ederek ocağımızın altını kapatalım. Artık iç harcımız hazır. Kızarttığımız patlıcanları pişireceğimiz fırın kabının içerisine alalım. Bir bıçak ve bir tatlı kaşığı yardımıyla videoda gördüğünüz gibi ortasına bir kesik atalım ve tatlı kaşığıyla ortasını hafifçe açalım. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı patlıcanlarımızın ortasına yerleştirelim. Kaşığın arka kısmıyla bastıra bastıra yerleştirelim. Bolca koyalım. İç harcını yerleştirdikten sonra üzerine dilimlenmiş domates ve biberlerle süsleyelim. Ben kıl biber kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Bir kasenin içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı da biber salçasını koyalım. Üzerine tuz, kırmızı biber ve karabiberden oluşan baharatlarımızı ekleyerek bir su bardağı sıcak suyla salçamızı açalım. Bu arada suyumu döküyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi örtüme.
Hazırlamış olduğumuz sosumuzu yemeğin üzerine her tarafına eşit gelecek şekilde dökelim. Ve önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi benim yemeğim pişti. Artık sunuma hazır, servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu arkadaşlar. Mutlaka yapın ve bu lezzeti deneyin diyorum daha önce denemediyseniz. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben artık burada videoma son veriyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.